Merhaba Müjgan. Manikür yaptıracağım ama çok acelem var ona göre.
Buyurun oturun hemen ilgilenelim. Nihal, manikür.
Bu aralar moralmanım nasıl bozuk biliyor musun? Saçımı kızıla mı boyatsam ne yapsam? Havam değişir belki, ne diyorsun?
Olur, iyi olur. Bakarız.
Yarın mı gelsem? Ne zaman yaparım?
Yarın daha iyi olur. Bugün yoğunuz biraz.
Elinizi uzatır mısınız?
Ay ben vazgeçtim. Ben yine gelirim. Bir işim vardı unutmuşum.
Ayşe, sen devam et. Canım, üzülme.
Ne yapayım? Sevineyim mi? Kusura bakma. Senin de başına dert oldu.
Olur mu canım öyle şey? Deme öyle. Biz arkadaşız.
Oğlum, Nihal'i bulabildin mi? Var mı bir haber?
Yok anne ya. Ne haber alan var ne gören. Alo.
Mete Bey'le görüşecektim.
Buyurun benim.
Mete Bey, ben Kazım Uzun, Kırlangıç Dergisi'nden. Nasılsınız?
İyiyim sağ olun.
Mete Bey, dergimizin geleneksel ses yarışmasının büyük finalinde jüri üyesi olmanızı teklif etmek için aradım sizi.
Jüri üyesi mi?
Evet, bizi kırmayacağınızı ümit ediyoruz.
Ya Kazım Bey, bana göre değil bu işler.
Lütfen hemen hayır demeyin. Siz de sanat yaşamınıza bir yarışmayla atıldınız. Şimdi yeni sanatçı adaylarının yolunu açmak en çok size düşer. Lütfen kabul edin. Ayrıca emeğinizin karşılığı belli bir ücret de ödenecek size. Üstelik bir konser sırasında sizle konuşmuştuk. Bana jüri üyesi olacağınıza söz vermiştiniz.
Öyle mi?
Unuttunuz mu?
Madem öyle, Peki tamam o zaman.
Teşekkürler. Ayrıntılar için ben sizi tekrar arayacağım. Görüşmek üzere.
Güle güle.
Hadi kolay gelsin. Güle güle.
Nihal diye biri var mı burada?
Nihal. Postacı seni soruyor.
Kırlangıç dergisinden geliyor.
Ah, sahi mi?
Elemeleri geçmişim, finalde yarışacağım.
Gözün aydın.
Finalde şarkı söyleyeceğim. Şarkı söyleyeceğim.
Kazanacaksın. Bak görmüşgen dediydi dersin.
Çok teşekkürler sevgili müzikseverler. Kırlangıç Dergisi'nin hazırladığı geleneksel Yılın Genç Kabiliyetleri Müzik Yarışması'na hoş geldiniz. Yılın en kabiliyetli erkek ve kadın sesi bu yarışmanın sonunda belli olacak. Şimdi değerli jüri üyelerimizin huzurunda ilk yarışmacımızı sahneye davet ediyorum. Huzurlarınızda Gamze Fidanlı.
Ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Bana ettiklerin az mı gelecek? Yandım Allah yandım, yandırma beni. Derin uykularda kaldırma beni. Seviyorum diye kandırma beni.
Sıran geliyor kardeş, hazırlansana.
Uykularda kaldırma beni, seviyorum diye kandırma beni.
Hey! Pınarbaşı vurma vurma yar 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 aman. Yaz gelince öter turna leylim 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 aman. Çayırda buldum seni, ellere vermem seni, kendime aldım seni, sineme sarsam seni. Hey hey! Pınarbaşı serin oldu yar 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 aman.
Serhat Baran'a teşekkür ediyor ve kendisini yerine uğurluyoruz. Ve sıra geldi son finalistimize. Kendisi yepyeni bir ses. Huzurlarınızda Hayal.
Yağmurun sesine bak, aşka davet ediyor. Cama vuran her damla beni harap ediyor. Bu yağmur seni benden alıp götüren yağmur. Aşkımızı sel gibi silip süpüren yağmur. Her damlada ettim, hayatıma kahrettim. O kadar üzgünüm ki seni nasıl kaybettim, seni nasıl kaybettim. Ne zaman kapım çalsa sen geldin sanıyorum. Korkarım ki aşkımı boş yere arıyorum. Yine yağmur yağacak, beni benden alacak. En acı ızdırabın deryasına salacak. Her damlada ettim, hayatıma kahrettim. O kadar Ki seni nasıl kaybettim, seni nasıl kaybettim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.